Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım POGF. Memo ve Burhan ile sezon 1'e giden sezon 3'te Platinyum'a hoş geldiniz. Bu benim zaten bu sezondaki 9. oyunum. 3 win'im 6 los'um var. Çünkü 3'e 1 gidiyordum bugün. 5 kez tek başıma oynayayım dedim. 5'inde de 2 kişi leave'ledi bizim takımda. Onun için loss oldu. Ama umarım Platinum yakın zamanda alacağız. Dediğim gibi bu seride her zaman yanımda Mehmet olacak. Mehmet, bir şey demek istiyor musun kanka başlamadan?
Yo. Tuvalete gitmem lazım.
Geri zekalı.
<laughs> Ben kaçtım.
Şimdi mi söylüyorsun bunu? Tuvalete gitmem lazım dedi ve gitti. Baş başa kaldık. Nasılsınız arkadaşlar? Ben bugün Draven oynayacağım. Büyük bir ihtimal yeneceğiz ya. İçimden bir ses değil. Caitlyn hep heal alıyorlar. Çok saçma. <sighs> Bu seriler biraz daha profesyonel seriler. Sadece eğlence amaçlı değil. Onun için biraz daha az konuşma, biraz daha çok hareket lazım. If you know what I mean. If you don't know what I mean, you're an idiot. Meme burada mısın Meme? Memo. Kullandığım ürünler artı 10 attack damage, artı 15 armor penetration, artı 14 armor var. O kadar. 52 zaten bottan geliyor. Sanırsam biraz da master'lerden falan geliyordur. Ve karşımıza kim gelecek? Caitlyn'de Sona. Yok. Caitlyn'le Taric.
Welcome to Summoner's Rift.
Evet. Taric. Allah belası Taric. Allah belasını versin Taric. Taric'i yapanın da Allah şey tövbe. And this is a movie. Oha Mehmet. Ne yaptın Mehmet? Mehmet yapma oğlum şöyle.
Neyi ne oldu?
Bir mikrofondan sesler çıkıyor, görmen lazım. Bugün iki el sona aldı adam.
Nasıl ses?
Bugün hatta tek başıma kaybettiğim 5 elin Bugün tek başıma kaybettiğim 5 elin 5'inde de yanımda Sona vardı.
30 seconds until minions spawn.
3'ünde Sona botla başladı.
Ya botla başlanır da.
Ve ward koymadı bütün oyun.
Ya beni başka sonalarla karıştırma ya.
Ya sus ya. <laughs> Allah'ım, her yerimden mavi osuruk gazı çıkıyor. Ne yapıyoruz? Devam ediyoruz değil mi bunu oyundan sonra daha 2 saat falan.
Minions have spawned.
Ne oldu gene? Yanlış bir şey mi söyledim?
Bakarız ya.
Ya siktir git ya.
Oynarız, oynarız, onu oynarız. 2 saat, 1,5 saat, 2 saat.
If you like it what I wanted. If you know that I'm feeling inside. If you feeling that I'm feeling. Lee Sin büyük hata yaptı.
<laughs> Eninin skinine bak ya. Güzelmiş.
Elinin ski yok ya. <laughs>
Var.
Hadi harass yapalım.
Kime? Şeye bekle ya.
Allah, Taric hiç armor yok. Dalıyorum.
58 şeye de.
Oha, bende daha demin 13 gözüktü armoru.
Tarik'te armor mu olmaz?
Hayır vallahi bende daha demin 13 gözüktü.
Estit yapmıyor musun?
Reset yapıyorum ya, biraz haraslıyım dedim. Taric'in cana baksana.
Ya tamam da Tarik'e fokus yapma.
Armor penetration iyidir ya.
Bekle. Ward atayım, dikkat et. Pasif oyna biraz.
Pasif mi? Hayatımda.
Tamam, şeysi kalmadı.
Neysi kalmadı?
HP pot. Potu potu.
Kimin? Taric'in mi?
Evet. Almamış zaten herhalde.
Şimdi Taric çimden çıkacak, flash atıp bana bir stun atacak. Bütün gün karşıma Taric Days geldi ya. Bütün gün ya.
Süpersin.
Allah, Harass Master.
Alırız. Alırız. Alırız.
Çok güzel.
Tamam tamam, bırak bırak. Bırak bırak.
Tamam sakin ol.
Last hitlerini yapsın. Ne kadar kolaymış ya.
Ne kadar kolay. Oğlum Q'larımı tutturuyorum. 15 armor penetration artı 10 atak damage efsane bir şey oluyor ya. Biliyorsun değil mi? Armor 100 olana kadar armor penetration işe yarıyor. Sonra bir sikime yaramıyor.
Ya onu da işte yeni patch'te değiştirecekler ya.
Ne yapacaklar?
Ben de tam anlamadım da daha iyi olacakmış. Armor penetration. Bir şey dediler.
<laughs> Aydın.
Dikkat et bak, stun yersen.
Şimdi kuleyi dalamıyorum. Nasıl? Tutamadım mı?
Tutamam.
Sen bana mana veremiyorsun değil mi? Sonanın öyle bir skill olduğunu hatırlamıyorum.
Yok.
Chica boom, dırıp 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 çıp çıka. Ne oldu?
<laughs> Bir Q'nun adamın bir şeysi gidiyor ya. Bir çizgisi. Wait.
Abi yanlışlıkla yaptım.
Problem. Tamam. Ben de zaten daha exhaust duruyor.
Ha, minyona tıklayacaktım. Onun için yani, yoksa Taric stun atsaydı aslında belki kasamayabilirdim de Caitlyn'e. Şu an dalırsak alırız Caitlyn'e, biliyorsun değil mi?
Flash atmış mıydı az önce?
Atmıştı galiba, hatırlamıyorum.
Attıysa
<laughs> Attılar mı Exhaust Flash?
yok, bir şey at.
Görmedim.
Yes.
Soraka uzun zamandır bir renkte Soraka support görmedim. Neden acaba?
Yas. Soraka çok, yani mesela Caitlyn Soraka çok süper olur. Pasif şey. Pasif farm için. Dikkat, kaç kaç.
Aa, Maokai geliyor, kaç.
Kaç abi. Kaç abi.
Tamam, yedi onu.
Tamam.
Base'e gidelim.
Okey. Tamam, Olaf geliyor. Olaf geliyor. Gel gel gel.
Olaf mı geliyor?
Gel ule.
Caitlyn'i exhaust'a. Ölür o, ölür.
Ölür mü? Of, süpersin. Tamam tamam, süper.
Pasifi yedi onun için.
Hmm. Kaç damage yapıyor ki pasif?
Yo, zehir veriyor. Yani kritik vurabilirsem Q skillimle bak birkaç saniye kan akıtıyorum götünden.
Hmm. İyiymiş yani.
Ulan 100 puan sonra platinum olacaksın. Draven'ın pasifini bilmiyorsun lan. Nasıl bir insansın?
Bende Draven yok ki. Hiç oynamadım şimdi.
Welcome to the League of Draven. If you like it, I want it.
Ben ward atmaya gideyim.
Allah!
Base off. Caitlyn. Aha. Caitlyn ölmüş ya.
Allahu Ekber! Oh!
<laughs> Şanslısın atak yap.
Ben base'e gidiyorum. Saçma sapan bir hata yapıp ölmeden.
Tamam.
Çünkü ben kendimi tanıyorum. Açlık yapacağım şimdi gene. Sakın ki ya. Ah, ward alayım mı?
Yok yok. Param var. Yokmuş.
Hadi gidelim.
<laughs> Ama bir tane var orada. İstersen bir tane.
Hadi fuck off. Hadi gidelim. Oha, Lee Sin cana bak.
<laughs> Açlık yap. <laughs> 20.
Ve öldü Teemo. Olaf onu kaçırmaz yani.
Bak bak Lee Sin.
<laughs> Salak ya.
Biliyordum ya. Hiç gerek yoktu aslında. Hiç gerek yoktu.
Has been slain.
Aynen ya. Yalnız bu ranked game. Burada normaldeki gibi şakası olmaz yani. Şimdi bir kasarsa Teemo hiçbir şey yapamayız. Su exhaust atabilir misin?
Bak şunları farmla sen.
Allah.
Kaç kaç biraz kaç.
Peki benim bu kadar damage nereden geliyor ya?
Minion. <laughs> Kaç tane minion vardı?
Dalmak istiyorsan dalabiliriz.
Çok minion var ya, biraz şey yap.
Ultiyi attığın an alırız. Sen benim itemi gördün mü?
Dal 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 dal. Ciddi söylüyorum, dal.
Tamam. Güzel, geri gidiyoruz.
Şöyle şöyle. Şöyle şöyle.
Zaten Caitlyn
Zaten Caitlyn'e bir dokunuyorum.
30, 37 farmı var ya senin 50, neredeyse 50. Flash ulti atabilirim mesela istiyorsan. Atayım mı?
Flash'ın çok egzajere olur ya. Zaten kesebileceğimiz bir adam için.
Ya, tamam.
Şu an atabilirsin mesela.
Aa, hile varmış ya. Ignite var zaten.
Bilmiyor muydun? Allah! Sıkıştım ya.
Ignite oldun zannettim ben şeyde ya. Hı. Çok garip. Çok.
Abi.
Ne oldu? Ha, pasifin var ya. Dikkat. Açıl lan.
Allah!
Adamlar aldık.
Double kill.
<laughs> Ben tekliyorum.
Helal.
Tamam, problem.
Helal. Helal.
Gel kaç. Şeyi almasak. Bırak bırak, gel base'e gidelim. Bırak. Bırak, vurma.
Gel alalım, gel gel.
Vurma.
Gel.
Vurma.
Gel.
<laughs> Allah aşkına vurma.
Gel.
Niye? Allah. Boşu boşuna ya. Daha bir sürü kill kasardık ya.
Daha bir sürü kill kasamazdık. Gen gelecek büyük ihtimal.
Yok. Adam daha hiç bir kere geldi, o da biz kill aldık.
<laughs> Epic Mokai.
Level 4. En son level 4'te gelmiş.
Bundan sonraki el Vayne. Gel gel, sana mavilerini alalım. Bundan sonraki el şey oynayacağım. Mokai oynayacağım.
Ya çok riskli şimdi yaptığım zaman.
Oo.
Tamam.
Base. O ne lan? O ne oğlum? Nasıl bir ward o? Aa gel.
Ward skin.
Ultin var mı?
Gel gel kaç. Yok kaç.
Allah.
Kaç.
Sakin ol, kaçarım ben.
Kaçar mısın? Bok kaçarsın.
Kaçamazmış.
Bok kaçarsın.
Ultisini açan ne bileyim ya. Ulti attı.
Sikerek.
Ya hiç ya.
<laughs>
Ulti attı.
Oh, çok eski. Aa,
<laughs>
can yokmuş ya.
Gelmedi. Eninin mavisini mi çalmış? Oha.
Kim?
Aşağı gel.
Bir dakika.
En azından Teemo up oynuyor. If you like it like I want it. If you know what I'm feeling inside, this is love, this is love, this is love. This is love, this is love, this is love. This is love, this is love, this is love. This is love, this is love, this is love.
Oh.
Love for the beat, love for the shit, life for the shit, life with no weed.
Oh. <laughs> Öldü. Lee Sin öldü. Oh.
Niye böyle o?
İkinci kez ya. Allah Allah. Adam bir HP'nin.
Bunlar Dragon'dalardır biliyor musun?
Yok sanmam.
Onlar yapmıyorlarsa biz yapalım.
Yani Olaf gelirse. Bekle önce şunları öldürelim.
Ultin var mı?
Çok zor. Aa, Bloodthirster kasmışsın ya.
He.
<laughs> İyiymiş. Ama dikkat et.
Biri base mi çekiyor, ses geldi. Eni ne ara buraya geldi?
En iyi. Gank'e geldi.
Gel.
Dikkat. Dikkatli ol.
Dikkatim ya, Allah Allah.
<laughs> Şuradan ulti atıp öldürebilir miyiz?
Gel Dragon'u alalım gel.
Tamam. Aha, Maokai de orada.
Mavilerin oraya bir tane buff koy da çıkınca ben ultiyle alırım. Allahu Ekber. Gel le buraya kaşar.
Burada şey var. Gel, Cho'Gath var.
Kate. Caitlyn öyle böyle kaçmıyor yalnız ha.
Tamam sende.
<laughs> Lan siktir gel.
Ha. Tamam iyi ya.
Yalnız Caitlyn feci. Ben orada Tarık'a odaklandım. Noob botla yapabilecekleri bir şey yok. Biz onladık adamları. Ah. İyi.
Bir de Lee Sin şey ne diyordun?
Bir arkadaşımla giriyorum, böyle oluyor işte. Tek giriyorum, sonra böyle botla başlıyor, sonra atak demiş falan kasıyor renkte. Mana versene mana.
<laughs> Nasıl vereyim? Sen kaç en iyisi orada? Fazla durma. Bak bot lane al, ondan sonra base'e git. Abi ne yapıyorsun sen?
Manan yok, şeyin yok.
Sana Caitlyn'in canı gördün mü sen?
Kaçsana oradan. Ya tamam, bir şey olmaz, açlık yapma. Bot lane'e git.
Sen de gel benimle. Beni yalnız bırakma baba.
Ben de mana yok ama. Mana mana.
Mana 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 mana.
Ha şey varmış.
Aslında bunların maviye gitsek ölürüz ama. Mokay'ı alırım.
Ölürüz.
Manam hiç manam yok. Manam olsaydı da.
Tamam, bunları kas, geri gideriz işte. Hem kaç altın var?
Efendim?
Kaç altının var?
1550.
Tamam, şey kasarsın zil. Ya da ay yok.
Bir botumu bitireyim de bir.
Ha, botunu bitir işte. Base'e git. Bunları bitir de.
Gitme, kal kal. Kal ya.
Bunları bitir de git.
Ya kal, beni bırakma lütfen ya. Ya beni bırakma ya. Teşekkür ederim. Flash atarım eğer teleportlanmaya devam ederse.
<laughs>
Atarım vallahi, base'e giderse flash atarım.
Ne gerek var?
Gel mavilerini alalım.
Hadi. Ya <laughs> Buran, boş boşuna bak risk ediyorsun oyunu.
Gel ya. Ultim var mı?
Var. Ama atmayacağım.
Öldü o çocuk.
Neden diye sorarsın. Aha. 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 Aa, ikisini hatta. Hadi şunu al o zaman.
You have slain an enemy.
Tamamdır.
Hadi be, boşa flash attım. Çalmak için sadece.
Ya ya. Az önce alsaydın yani.
Ya ya.
<laughs>
Tarıyı babam mı aldı?
Sen al.
Gel yaralım. Ben base'e göndermeyeceğim. Gel yaralım gel.
Ya. <sighs> Ne gerek var?
Gel. Ne demek ne gerek var? Oyun oynuyoruz. Yenmek güzel bir şeydir. I got greens. Artistik mi yapıyorsun?
Hiç gerek yok değil. Al sana attack damage.
Babam arıyor.
209 attack damage.
Alo?
Killing spree. Double kill. Killing spree.
Lan.
Babam aradı da.
Ha tamam. Ha sen daha base'e gitmedin mi?
Hayır, niye gideyim abi?
Allah Allah.
Lan kule bana vurma böyle canı sıkıldığı için ya. Öldü lan. Vallahi öldü lan. Allahu Ekber.
Ultin yok. Boşuna atmasaydın az önce ultini. Öldürdü şimdi.
Ah. Boşuna atmasaydın az önce öldü. Öldürdü şimdi. Tinerci.
<laughs>
Öldü. Oo. Öldü. <laughs> Biraz daha bana aban da kulağımı sikeceğim, olur mu? Çık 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 çık. Geliyorum, beni bekle, geliyorum. If you like it like I want it. If you feel that I feel it inside. Brolaf. Olaf kime dalacağını şaşırdı. Çok güzeldi. Eline sağlık. Geldim geldim.
Ben bunu kendime alırım ya. Az. Hadi be, manam yok. Haydi be. Of süpersin. <laughs>
Ya. Koçum benim, nereye kaçıyorsun? Benden uzaklaştı. Eli bana gelseydi çime doğru görmedi ki.
Has been destroyed.
Kaşara bak. Uuu diye bağırıyor, kaçıyor benden sonra.
Your team has destroyed a turret.
If you like it like I want it.
Lee Sin ne demişti? <laughs> Premade bot lane hep kaybedermiş. Tamam işte.
Değilsin dememişti, Olaf demişti.
Ha Allah işte. Manam kalmadı bana.
Mananı sikeyim ya.
Ya benim blue buff'ımı sen alırsan <laughs>
Ya ben senin blue buff'unu almadım.
Kaç kaç atak yap. Sen bilirsin. Bende mana yok bak bana.
Kaç. Farm yapayım şurada, ben aşağı gidip canımı doldurayım.
Tamam.
Teemo 145 farm yapmış lan, şaka gibi. Oğlum 145 farm ne demek?
<laughs> Ya Caitlyn'e bak 73.
Canım ne kadar çabuk doluyor ya.
Vay. Direkt Infinity Edge mi kasıyorsun?
Evet.
Vay. Vay. Kate. <laughs> En iyi. <laughs> 4'e 1 gidiyor. Ama bir kill aldım.
Ah ah. Hadi be. Ortaya Tarık geliyor. Ben de mavilerini alıyorum.
Bana versen olur mu?
Olmaz.
Tamam. İşte.
Oğlum sen ne yapacaksın mavilerini zaten ya? Oyun bitti zaten ya. Ah ah.
Tamam.
Ulti atabilir misin?
Nereye?
Sanki hokkabazlık yapıyoruz amına koyayım. Şuna.
Tamam. Ne yapıyorsun abi? Ne yaptın abi ya? Ne yaptın abi ya? Bir dakika.
Of of. O damage nereden geldi lan öyle? Çogat ısırdı mı beni lan? Aa öldü.
Ben de oradan base'i çektim ya.
<laughs>
Arkadaş aramıştım.
Kapadı. Aşağı kapadı hem de.
Ki.
10 0 0 14 gidiyorsun öküz. <laughs> Zeki Serhat mı kastım mıydı? Zeki Serhat. Zeki'nin her hali. <laughs>
<laughs> Hiç güleceğim yoktu.
Ne? <laughs> Tüküreceğin yok muydu? <laughs> This is good. This is awesome. Oh yes.
Oo, onu Maokai Oracle almış lan. Adamda para yok. Allah. Lanet olsun.
If you like it what I wanted. If you don't wanna feel it. Ben kırmızıyı alayım da.
An enemy has been slain.
Ya şu Caitlyn'e böyle 3 kez vurup öldürmek istiyorum ya. İnternet geliyor.
Oh, oh, oh. Burada kimler geliyorlar?
Geliyorum, geliyorum. Bana gelin, bana bana.
An enemy has been slain.
Ne yapıyor abi bu? Kafa mı güzel? Kafası güzel.
Çok es atan.
Allah.
Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun abi?
Dalsam ölmem, dalmam ölmem abi, ölmem.
Ben varım tabii ki ölmez. Evet.
Lee Sin bir bok yapmadı, Kozay mod diyor.
Oh. İki auto atak. Temo. Vay! Birinci killim. Vay. Vay vay vay. Vay vay vay.
Caitlyn'in amacı ne? Beni öldürmeye falan mı çalışıyor?
Evet.
Şöyle bir vuruyorum, dörtte biri gidiyor canın. Şöyle bir vuruyorum, dörtte biri gidiyor.
Ne oldu?
Ben bu oyunları bilirim. Şimdi saçma sapan öleceğiz gaza gelip.
<laughs> Bundan sonra kaybedeceğiz. Tabii canım. <laughs> Olaf'ın canına bak.
Yaralı Mert. Bu dere taşlı dere, kurbası eşli dere.
Ben tanklayayım.
Bu kule kafasını esince bana dalamaz böyle. Böyle bir özgürlüğü yok yani.
Oo. Öl.
Of of.
<laughs> Atak, atak yap. Atak yap. Niye yaptım onu? Oyunu bitirelim o zaman. Hayır, olamaz, olamaz. Ben ölmeyeceğim.
Ben öldürecektim, olmadı. Olmadı. Bana doğru gel, bana doğru. Of.
Oh, öl. Ben öldürdüm. Hadi be.
Oha, nasıl yetişti lan orada? Yalnız bot lane harbiden feci sıçtı ha. Lan konuşma amına koyayım. Bir vuruyorum ya.
Bir şey.
Bitirelim artık, yeter. Şu tertemiz damage'ın güzelliğine bak. End it diyor. Biz ne yapıyoruz?
Adam bırakmıyor ki.
Ben buradan da bitiririm. Yeah, 50 gold benim. <laughs> Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım bu seri hoşunuza gidiyordur. Serinin ikinci bölümüydü bu. Bir şey demek istiyor musun Mehmet?
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.